Şimdi e, Genshin'e üç nokta üç güncellemesi geldi bildiğiniz gibi. Şu an elimde üç adet hesap var. Hangisini kasıyorum belli değil gibi. Aslında öyle bir durumda yok ama birini seçtik. Burada iki hesap var. Şey, e, bugün e, şimdi burada iki hesabı da wishlerini atacağım çünkü oyun bayağı bir primogem dağıttı. Bu hesabın piti kırk sekiz. Yüksek ihtimalle bir şey gelmeyecek zaten, fetişine deniyorum. Çok da önemli değil. Gelirse de aa Wanderer geldi, aa Itto geldi bir şeyler deriz. Bunu değiştiremiyorum değil mi? Neyse, buna Wanderer deneyeceğim. Diğer hesaba Itto deneyeceğim. Böyle garip garip şeyler yapacağız. Tam tersini de yapabilirdim aslında. Bu hesapta hiç beş yıldız yok zaten. Bu hesap başlangıç hesabı. Bu hesabı bir challenge için açmıştım. Tek tek açarak başlayıp atarak başlayayım bu hesap için. beş tanesini tek tek atacağım. Geri kalanını onunla atacağım. Bir şey gelmeyeceğini biliyorum. Ne gelir? Faruzan. Faruzan geldi. İlk defa Faruzan görüyorum. Güzel. Bir şey gelmiyor. Bir şey gelmiyor. Bir şey yok. Şimdi bir tane onunla atacağız. Şu an pitimiz elli üç. Bununla altmış üç olacak. Daha da atmam yüksek ihtimalle bu hesabı yine güncellemeden güncellemeye girerim. Çok da umurumda olan bir hesap değil. Daha çok eğer Genshin videosu çekersem orada daha düşük levelli videolar için lazım olur diye kullanacağım bu hesabı. Onluyu atıyorum. Bir şey geleceğini düşünmüyorum zaten. Klasik bakalım. Umarım iki tane dört yıldız falan atar da bir boka yarar yani. Ben yine bu hesapta etkinlikleri falan yapıp wish atacağım. Sayu geldi. Çok iyi ya. Bu hesap gerçekten harika oldu. Bir Faruzan'ın eşkaline bakmak istiyorum. Bu arada Türkçe tatlı olmuş.
体を動かすの。
Evet.
後悔しても遅い
Ha, görmedim ama. <laughs> Güzel, orada bir üçgen çıkıyor benim için.
前見ておれ。
Ben en iyisi bir diğer hesaba geçeyim.
Bu hesapta arkadaşlarımızla hayata kasıyorduk. Yani bana hayata kasıyorlardı. Bu hayatamız var. elli level bile olamamış. Çünkü materyalim yoktu. Bu bok gibi bir hesabım benim. Bir sürü hesabım olması hani şey değil. Oynamadığım için bir önemi yok. Bu benim ilk hesabım. Evet, burada galiba on dört tane wish bile atamayacağız. Ben şu mailleri alayım. O kadar çok Primogem dağıttılar ki bu e, PlayStation kazancında falan filan gayet güzel Primogemler geldi. Ee, bir de bakalım şeyimiz var mı? Evet, Master Star Glitter de yok. Çok iyi. Tek tek atacağız. Hiç de sevmem tek tek atmayı. Yapacak bir şey yok. Problem şu, bu hesabın pitini bilmiyorum. Çünkü o kadar uzun zaman oynamadım ki bu hesabı geçmişin bir kısmı yok. Yani bunları bir ara girdiğimizde ait Kasım on birde atmışım. Kasım kaçta? Kasım sekiz. Kasım on üç, Kasım on dört, Kasım on sekiz. Öyle. Bu hesabı bir yirmi gün, otuz gündür girmiyorum. Bakalım. Bakalım. Evet, on sayfa gözüküyor ve bundan çok çok daha e, gerisi var. Yani şaşırtabilir bir yanda, o yüzden söylüyorum. Ben o zaman dokuz tanesini atayım, daha sonrasında gelenlerle biraz daha atarız. Oha, direkt dört yıldız geldi. Bir fitte dört yıldız. Goro. Eyvallah, Goro'muza da konsoldu. Bu hesapta Itto'yu atalım mı demiştim ben, öyle bir şey mi demiştim? Hadi bu hesapta Itto'yu atalım. Goro da var. Bu hesapta Itto'yu atalım. Çıkacağından değil de bir deneyelim. Çıksa da kullanmam. Kullanmam. Ya denerim anne. Donasılmış ona bakarız da. Geç geç. Bir şey çıkmıyor. Evet, bakalım ne çıkacak. Aslan kükreyişi güzel. Çeviriler tatlı duruyor. Benim gözüme şey yapmadı yani, batmadı hiç. Hoşuma gitti. Kuzgun Bey. <clears throat> İki tane kaldı. Şey çıkmayacak. Şey yapabiliyor muyum? Bir tane alabiliyorum. Ne kadar atarsam o kadar iyi.
Evet. Buranın piti o kadar yükseldi ki. Yani bak son bir tane alıyorum. Bundan düşme ihtimali bile var. Şu an piti bayağı bir yüksek. Evet, öyle bir şey olmadı tabii ki de. Çünkü bende şu an şans yok. Ee, bu kadar çok wish denememin bir sebebi var. Ee, ana hesabımda pitim yetmiş beş ve on beş tane wish'im var. Yani orada her türlü çıkartacağım. Yorumumuzda konspir oldu bu hesapta. Bilmeden oynanmış hesaplar bunlar. Neyin nasıl kasılacağını bilmeden, neyi nasıl yapacağını bilmeden oynanmış hesaplar. Diğer hesaplarımı açmamın sebebi de oydu zaten. Oyuna daha iyi, daha e, bilerek başlamayı istiyordum. O yüzden hemen ana hesabıma gireyim, birazcık orada takılalım. <clears throat> Ana hesabıma gireceğim için bu, bu an ölümsüz Türkçe'ye ilk giriş. Çünkü bu hesaptan e, devam ettireceğim. Bu hesabım A R kırk dört, öbür hesap A R kırk üçtü mesela. Yani ilk açtığım hesabı geçtim. Bu hesap ana hesabıma dönüştü. Zaten karakterleri de daha iyi. Kazuha, Yoimiya falan var. Mona var. Oynamıyorum Mona'yı gerçi. Daha oyunu bilerek, daha böyle artifactlere odaklanarak yaptığım bir hesap. O yüzden benim için daha iyi. Ee, az öncekilerde hiç böyle Türkçe'ye falan dikkat etmeden girip wish'leri alıp atmaya yönelik e, şeyler yaptık. Birazdan buradan Wanderer'ı da deneriz. Itto'yu da bilmiyorum. Itto'yu da deneriz. Wanderer için çok heyecanlıyım. Nasıl olacak onu hiç, hiç bilmiyorum yani. Bu hesabımda bir atayım mı yoksa akşamımı mı bırakayım? Bilmiyorum. E, şu an yirmi bir tane var abi. Yani yirmi bir tane atabiliyorum. Fazladan altı tane oluyor.
天空には栄光の王国が。
Pardon. Fazladan altı tane wish'im olmuş oluyor. Battle Pass sıfırlandı. Ve Battle Pass yine bine çıkarttılar bu arada. Öyle bir olayımız var. Şimdi bu hesaba Wanderer istiyoruz. Ama elli elli gerçek yok. Yani gelmeme ihtimali de var. Ama ben iki kere elli elli kazandım bu hesapta. Kazuha da kazandım. Bir de Yoimiya da kazandım. <clears throat> Neden takımda kırk level Layla var diye sormayın. Kazuha'nın boss'unu kesiyorum kalkan olarak. Kalkan olarak görüyorum. Ana takımımı geri koyayım. Ana takımımız bu. Şu an görevleri falan bir iptal edeceğim. Hala hikayeyi ilerletmekle meşgulüm. Güzel bir totem yapalım. Nereye gidelim? Nerede atalım işlerimizi?
Nereye gittim az önce? Hiç kendimde değilim şu an. Ben galiba hesaba bir şey atacağım. Aa, şeyleri falan nasıl çevirirler? Doğa özü, elektrik özü. Mührü. Hoşuma gitti. Kırılgan reçeli. Silahların isimleri nasıl oldu acaba? Göklerin kılıcı. Gece yarısı vadisi. Flüt. Güzel. Hoşuma gitti. Ben hikayenin bu kısmını e, Türkçe devam edeceğim. Belki bir ay sonra oyuna bir Türkçe başlarım. Yani bu kadar çok hesabım olduğu için ister miyim bilmiyorum ama o mesela Ayato'nun olduğu hesapta sen ne yapıyorsun? Ayato'nun olduğu hesapta Ayato'yu kasabilmek için arkadaşlarımıza girdiğimde bakmıştım öyle bir işler falan. Ürünümüzü aldık. Ana hesabımın işlerini de atıyorum. Ee, zaten videosunu atacağım YouTube'a, o yüzden şu an yayında kimse izlemiyor neredeyse. O yüzden problem değil. Bu arada e, Twitch kanalıma da e, takip atmayı unutmazsanız sevinirim. Aşağıda linki olur yüksek ihtimalle. Atıyorum on beş e, wish'im neyim? Pitim on beş demiştim. Hatta kontrol edelim bir yalan olmasın. Burada beş tane Layla var. O banner'da hiç Heizou çıkartamadım. Full Layla çıktı. Cons dört. Evet. Cons dört Layla'm var. Evet, geldik. on beş tam oluyor hatta. yetmiş beş e, wish'imiz var. Dediğim gibi şu an yetmiş beş olduğu için hepsini tekli atacağım. Ve umarım erkenden gelir. Geri kalanını da silah atarız. Silahta hiç pitim yok. Onu da göstereyim. E, neredeyse hiç pitim yok. beş, on, on beş, yirmi, yirmi. Tam yirmi yani. Burada da gelme ihtimali yok neredeyse. Burayı seçtik mi? Seçtik. Hadi bakalım. Umarım kazanırım elli elli, yoksa burada terk edeceğim. Bugün zaten üç hesapta da hiçbir bok çıkmadı. Gelmezse alalım. yetmiş altı.
Bir de Faruzan lazım bize tabii ki de. yetmiş yedinci wish. Yani en şanssız insanıyım ya. Gerçekten dünyanın en şanssız insanıyım. Ben moralim bozuldu ki şu an. Goro attı bir tane. Bari bir tane daha dört yıldız bir şey atsın. Yok abi, bende iki tane dört yıldız çıkartma şansı yok. Çok güzel her şey. İki tane üst üste e, elli elli kazanınca bunun çıkmayacağı çok belliydi zaten. Yani içime hep o korku vardı ya çıkmazsa diye. Lan! Geldi. <laughs> Şaka mı abi bu? Evet çıktı abi. Kaçta geldi ya? on, on birde, on ikide geldi. on iki piti de avare. Devam belki bir tane daha. Yok yok. Aa, niye attım ki? Az daha çok korktum çıkacak diye. Goro çıktı. Silah atalım. Şu an çok mutluyum. Oğlum hep mor atıyor bunu. Bonus geldi. Devam edelim. Ee, şu an silah gelmeyeceğini biliyorum. Pitini arttırıyorum. Avare çıktı. O kadar mutluyum ki moralim bozulmuştu. Yani on dokuz wish kaldı elimizde ya çıkmazsa diye. Bayağı böyle bir düşmüştüm. Hadi bir tane daha mor at. Evet. Al gözü. Bunun eski ismi neydi ya? Bana hiç gelmiyor. Eye of Perception. Öyle bir şeydi galiba. Devam edelim. Bir tane daha. Hemen şuradan alalım atalım. Şeylerim kalmamıştı zaten aynen. Ben silah denemeye devam edeceğim zaten. Ee, umarım silahını da çıkartırım çünkü bende Netherite var. Ee, yani maalesef yok. O yüzden sıkıntı. Şu an mutlu oldum. Avare çıktı. Yetmedi Tighnari çıktı. Güzel. Yani klasik olayı verdi zaten herkese. Tignari'nin çıkması iyi oldu. Goro çıktı. Ee, mutluyum. Şu an mutluyum. Ben malım.
Evet. Ay. Ben bir geri zekalıyım, bunu hiç toplamadım. Her şeyini topladım herifin, bir çiçeğini toplamadım. Tebrik ederim seni. Beyne biri geldi, hoş geldin. Bakalım bu kral nasıl oynanıyormuş. Hiçbir fikrim yok şu an.
グオパー火よ師匠の技を食らいなさい。
Çok iyi. Bir dakika, bu karakterin hasarı ne? seksen level. Silah kendi silah. Çöl konağı günlükleri. Bu muazzam bir karakter ya. Şu an elim kanıyor. Daha spora gideceğim. Ben ama bu kralın şeylerini de alalım. Bir kırk levelimizi çıkartalım. Avarimizi. Ay. Avarın zaten boss'u kasıldı. Hiç boss'unu da kesmedim. Çiçeğini de toplamadım. Bundan sonra full bu karakteri kasmaca. O sırada Tighnari çıktı. Gerçekten aşırı korktum Tighnari çıktığında gelmeyecek diye. Ama on iki piti de geldi. Bu beni mutlu etti yani. Tighnari'mizi de yükseltelim. Yükseltemiyoruz. Bu reisi de yükseltemiyoruz. Goro'yu. Goro'yu kullanır mıyım ya? At yükselt. Bir şey olmaz. Korkmaz bize. <clears throat> Onu da işini alalım. Atarız. Şu iki wish'i de öylesine sallayacağım zaten. Mutluyum yeterince. Ve avare geldi.
Bir yarım saatlik kısa bir yayın oldu. Bence kafi. Şimdi buradan video çıkartmam gerekiyor. Ee, akşam yayında olacağım.
いざ。
Ee, saat sekiz gibi.
行こう。いざ。
Ee, bu videoyu direkt editler atarım zaten bugün içerisinde. Ee, pardon, Avare'yi de takımımıza alalım. Faruzan çıkmadı. Faruzan için bir on wish daha atmam lazım.
まさか。
Maalesef ona koyacak silahım da yok. O biraz üzücü. Ama şu olay bile muazzam değil mi ya?
いや。属性を見下ろさん。遅い。
Bayıldım karaktere. Gerçekten bayıldım. Bu karakteri de kasarken ee, video çekerim zaten. Hasarını ne kadar arttırdım diye. İlk haliyle ve son haliyle bir video gelir. O zaman videoyu burada sonlandırayım.
つ いてこいなんて言ってない。
Yayını da burada sonlandırayım. Akşam yine tekrar beraberiz. Hem üç nokta üç güncellemesi hakkında konuşacağız arkadaşlarımızla beraber.
遅い。
Şu an bir seviye bir şey gördü beni.
ついてこいな んて言っ てない。
Evet, garip bir şeye tetiklendi ama anlamadım.
遅い。
Hem üç nokta üç güncellemesi hakkında konuşacağız. Hem e, Genshin Impact oynarız birazcık. Arkadaşımın hesabına da bir şey atacağım. E, ona da çıkmama ihtimali var ama yok. Çıkma ihtimali var ama piti düşük diye hatırlıyorum. Umarım kendi şansım onda da olur. Diğer hesaplarda çok da umurumda değildi zaten.
つ いてこいなんて言ってないよ。
Ee, kendinize iyi bakın. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Akşamki yayında beraberiz. Zaten onun kesiti de YouTube'a atılacak. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi.